Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Ee, yeni bir kargom geldi. Bu kargomu da Bismillahirrahmanirrahim deyip sizlerle birlikte açıyorum. Arkadaşlar, bu kargomun içeriği bundan bir önceki yayınlamış olduğum bir videom vardı. Hani aküsüz invertör diye. Bu invertörü kurabilmem için, bağlantısını yapabilmem için güneş panelinden bağlantı kablosu siparişi vermiştim. Herhalde o geldi arkadaşlar. Ben de sizinle birlikte şimdi açıp göreceğim inşallah. Dışarıdan gördüğüm kadarıyla onun olduğunu sanmaktayım. Ama yine de açınca belli olacak. Hem siz görün hem ben göreyim istiyorum. Evet, bunun için de sizlerle birlikte bu kargomu açıyorum arkadaşlar. Evet. Hemen şu kısmı da keselim inşallah. Güzel bir paket yapmışlar. Kutu içerisinde muhafaza etmişler. Arkadaşlar, iki ayrı renk, siyah ve kırmızı kablo siparişi vermiştim. E, altı milim kalınlığında. En az altı milim olması gerekiyordu çünkü. Yoksa e, iş görmez arkadaşlar. Zayıf kalırdı. Buna mukabil de ben de aynen böyle altı milimlik iki ayrı kablo siparişi vermiştim. Hemen buradan kutusundan çıkartmaya çalışıyorum değerli dostlar. Hadi bismillah. Evet. Evet, kutumuzu çıkarttık. Arkadaşlar, şunu da atalım aşağıya. Görmüş olduğunuz gibi bakınız, burada kablomuz meydana çıktı. Hemen bunu da paketinden sökelim arkadaşlar. Tam olarak içeriğini rahat bir şekilde sizlerle birlikte ben de görmüş olayım. Sizler de görmüş olun değerli dostlar. Evet. Ben video yapmayı seviyorum. Madde bir. İkincisi, işe yarayacak olan her şeyi almak istiyorum. Başkasından ödünç ne takım isterim, ne malzeme isterim arkadaşlar. Lazım olduğu zaman da siparişimi veririm. Nazım parama geçer. Onun için arkadaşlar kusura bakmasın kimse. Benden de kimse takım istemesin. Çünkü ben birçoklarına böyle takım verdim. Verdiğim takımlarımı ya bozdular getirdiler ya da hiç vermediler. Kaybettiler. Onun için ben büyük, bana büyük yemin ettirdiler arkadaşlar. Kimseye takım vermemek üzere yemin ettim. Onun için de benden kimse, kapı komşum dahi olsa gelip benden takım istemesin. Bu videomu izleyen dostlara duyurulur. Evet.
Hala kablonun paketini açamadım. Gayet güzel paketlemişler çünkü arkadaşlar. Allah kendilerine razı olsun. Evet. Çakı bıçağım da iyi kesmediği için beni biraz uğraştırıyor. Ama her zaman için emek iyidir arkadaşlar. İşin zorunu yapmak lazım. Kolayını herkes yapar. Ben hep işin zoruna gidiyorum. Zorunu tercih ediyorum. Ki zor işleri yapabilmek erdemliktir arkadaşlar. Dediğim gibi kolay işleri herkes yapar. Ama zor işlerle herkes uğraşmak istemez. Yani hemen bıkkınlık gelir. Üşenirler, tembellik yaparlar. Ben de öyle bir tembellik yok arkadaşlar. Ben çok sabırlı insanım. Sabreden derviş muradına ermiş diye boşuna söylenmemiş. Evet değerli kardeşlerim, bunun içerisinde bazı bağlantı parçaları da görüyorum sanki. Bilmiyorum, yanlış mı görüyorum, doğru mu görüyorum. Şöyle hemen <clears throat> kırmızı kablomu kaldırıyorum. Arkadaşlar, kablomuzun uçlarındaki şu parçaları görmüşüm arkadaşlar. Bakınız, iki adet, iki ucunda da böyle güzel güzel yapmışlar sağ olsunlar. Hemen siyahını da kaldıralım bakalım. Siyahı ne alemde, onu da görelim inşallah. Arkadaşlar, gerçekten bu paketleme işi çok güzel olmuş. Kendilerine teşekkür ediyorum. N on bir üzerinden ben alışverişlerimi yapıyorum. Ve çok da memnun kalıyorum arkadaşlar. N on birden alışveriş yapmanızı tavsiye ederim. Ha, herkes kendi işini kendi daha iyi bilir tabii de. Benimki bir öneri, tavsiye. Yoksa kesin oradan alın demiyorum. İste, istediğiniz yerden alabilirsiniz. Herkesin kendi bileceği iş var arkadaşlar. Ben N on bire takıldım. N on birden ayrılmadım. Her türlü alışverişimi N on bir üzerinden, yani internet üzerinden aldığım her şeyi N on bir üzerinden alıyorum arkadaşlar. Bunun dışında tabii ki doğrudan elden aldığım ürünler de var. Örneğin e, aküsüz ve aküyle çalışan invertörü internet üzerinden almadım. Bildiğim, tanıdığım insandan sıfır olarak aldım arkadaşlar. Çünkü kendisinden daha önce güneş paneli ve dört adet de akü almıştım. Evet arkadaşlar, bu da aynı şekilde uçlarını görüyorsunuz. Bu şekilde yapmışlar sağ olsunlar. Hazır vaziyette. Her iki ucunda da mevcut. Şu şekilde görüyorsunuz. Sıkması kolay olsun. Gevşeme yapmasın diye bu şekilde yapmışlar arkadaşlar.
Evet. Bugünkü gelen ürünüm de buydu arkadaşlar. Sizlerle paylaşmak istedim. Evet, iyi seyirler diliyorum. Yeni gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Ee, bugün Kurban Bayram arifesi arkadaşlar. Yarın Allah nasip ederse Kurban Bayram namazımızı kılacağız. Ondan sonra bayramlaşma e, işlemleri başlayacak. Önce tabii ki ailemizde, evladımızla, çocuğumuzla, çocuğumuzla, torunlarımızla, eşimizle bayramlaşacağız. Ondan sonra da Allah kerim diyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.